Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yine her zamanki gibi muhteşem ikilimizin muhteşem görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oluyor. Sizler için olağanüstü kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden sık sık mükemmel görüntüler, esrarengiz kareler gelmeye devam etmekte. Sizler için müthiş kareleri paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Evet arkadaşlar, sizler için beklenen muhteşem HanKer çiftinden görüntüler var ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. HanKer çiftine özel mükemmel görüntüleri severek izlemek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen mükemmel kareleri, aşk kokan görüntüleri yine sizler için paylaşmış olacağız. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.